Çağıralım. Direkt gelsin biz de yayında söylesin. Çok iyi olur valla. Trippy.
Al.
Böyle bir şey niye yaparlar ki? Yani amaç ne acaba? Çok merak ediyorum gerçekten. Anna müşteriyle kavga eden taksici izle. İzledik onu.
Yeni gönder. Davranışım helikopter. Baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört kapı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, gümüş dişimde,
Kurusu evimde, altın cebimde.
Derken bu bir pasta.
Abi.
Sen oruç tutmuyor musun? Orucu yiyorsun. Orucu yiyorsun, orucu. Ya olsun, bir şey olmaz.
Şap kamyonuna gidiyorlar. Hadi bakalım.
Abi bu nerenin davulcusu ya?
Geldik geleli pazartesi para arıyoruz. Çarşamba para arıyoruz. Cuma para arıyoruz. Cumartesi günü bir rahat uyuyoruz. Pazar günü huzursuz kalkıyoruz. Çünkü pazartesi yine para lazım.
Ellerine kelepçe vuran bile polise ona hayrandır ha. Ağır çekim al, ağır çekime tamam ki. He.
Ben de anlamadım ne dediğini gerçekten.
Şimdi dostum yine yangınlar yine ben. Şimdi dostum.
Abi millet tertemiz delirmiş. Sevinç hoş geldin.
Bu neydi? Kaşarlı.
Gerçekten mi? Kaşarlı mı?
<laughs> Beni çekemeyenler.
Ya bu edit hazırlayan arkadaşlara sormak istiyorum. Gerçekten neler oluyor ya? Gerçekten bizim elimizdeki videolar mı tükenmeye başladı? Yoksa gerçekten toptan delirmeye mi başladık? Önceden çünkü böyle bir espri olurdu. Hepimiz gerçekten hani espri komikti. Şimdi cringe olduğu için gülüyoruz her şeye artık. Deliriyor muyuz dersiniz?
Ölünüzü dirinizi, her gün birinizi, bir gün hepinizi. Ayıktınız.
Çok tehlikelisin yani. O hareketlere bak ya. Allah'ım gerçekten.
Ben de Pepe'nin dedesinin taklidini yapacağım.
<laughs> Abi TikTok insanların ne yaptıkları ortam olmaya başladı. TikTok insanların en saçmaladıkları ortam olmaya başladı. Herkes saçmalıyor. Paso. Yani herkes demeyeceğim, genelleme yapmak istemiyorum ama saçmalık yani, daha doğrusu bilemiyorum artık TikTok'ta güzel içerik üreten var mı? Takip etmiyorum açıkçası. Yalan söylemeyeceğim ama benim izlediğim kadarıyla TikTok gerçekten saçmalıyor yani. Tertemiz. Bir tane düzgün, güzel TikTok videosu izlemedim. Yani hatırlamıyorum. Hat- say desen sayamam ama binlerce TikTok kötü video sayabilirim. Sen niye TikTok çekiyorsun? Ben üç beş tane çektim bıraktım, içerik bulamadım zaten. Orada içerik çekmek de zor ki.
Allah'ım! Allah'ım! Vallahi günahlarımdan arınacağım. Anasını sikim hacca gideceğim. Allah belamı versin, hacca gideceğim. Vallahi hacca gideceğim. Hacca gideceğim. Hacca gideceğim. Vallahi hacca gideceğim. Yemin ederim hacca gideceğim.
Selam.
Selam.
Nerede oturuyorsunuz?
Ee, İzmir.
Abi ben, ben de İzmir'de oturuyorum bu arada. Ee, buluşmak isterseniz buluşabiliriz.
Olur.
Gizem.
Ne oluyor ya?
Atar, yalnız takılmak en doğru karar.
Karısının bir tanesi çat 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 çat, kocasının bir tanesi çat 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 çat.
Bu da çok eski. Wow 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 wow.
Kardeş kurban olayım artık eve oruç olmadığını söyle ne olur ya. Bizi şu hallere düşürme ya.
Şurada yemek yiyeceğiz bir durun ya.
Eğer ben seni şikayet etmezsem, seni mahkemelik etmezsem, direkt ben o videoları sil. Seni gidi seni orospu çocuğu, sen dur benim videolarımı paylaşıyorsun. Sen niye kızının anankini paylaşmıyorsun? Eşek oğlu eşek.
Allah'ım! Allah'ım! Vallahi günahlarımdan arınacağım. Anasını sikim hacca gideceğim. Allah
Ya bunu da her yere koyuyorlar mı sesi?
Vallahi hacca gideceğim. Hacca gideceğim. Hacca gideceğim. Vallahi hacca gideceğim.
Az önce dinledik lan o sesi.
Konusuna acelemiz yok. Dikkatli sürün yazdım hani daha hızlı getirirler belki gibisinden. Bakalım ne olacak. Bir saat falan oldu gelmedi. Ta
Az önceki mi gerçekti? Hadi ya.
Ya bir rahat dur ya. Ay aşkım ilk kez dokunuyorum. Çok garip bir şey. beş dakika sonra.
Gel buraya. Nerede herkes? Niye açmıyorsunuz arkadaşlar kapıyı bir saat tutuyoruz? Duymadık ya abi. Çıkartın kimliklerinizi. Kaldır bunu. Kalk kalk. Komiserim kimlikleri ver. Polis polis kalk.
Bilmiyorum abi.
Efendim?
İnmiş de olabilir buradan. Şu evin altına girmiyorlarmış.
<laughs> O ne ya?
Seni arıyor sabahtan.
Yiyebilir misin?
Tabii yetmedi beş tane yerim lan.
İki tane getireyim yer mi?
Tabii lan getir git getir.
Sen sus.
Yazık ya.
Git getir git getir daha acı turşuyu bitirmiş çocuğum lan ben.
Haydi bakalım.
Haydi lan git getir.
Haydi.
Yazık ya. <laughs> Kendinden geçiyor ya orada bir.
Ki bu yanlışlar bu iktidarı seçim sandığında hezimete uğratacak. Bunu görüyorlar. Bunu toparlamak için de konuştu.
Oy çüş.
Alo.
Canım şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? Geldiğin gibi geri gidiyorsun. Tamam mı Mustafa'cığım?
Sen kimsin?
Öpüyorum seni, bay bay. İnsan sevgilisini tanımaz mı ya?
Oha sen kimsin ne ya? Sen kimsin diyor ya. Sevgilisi fake hesapla başka bir, yer, bir yere çağırıyor. Çüş.